Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte yine buranın karşısındayız. Kasvetli Taarruz. Kasvetli Taarruz yenilendi. Yeni yamanın kasvetli taarruzuyla karşınızdayım. Bakalım düşmanlarımız nasıl ve nasıl takım kuracağız. Ve tabii ki de geçeceğimiz mod korkusuz. Biz de daha facia modunu yapamıyorum ben. Olmuyor. Biz korkusuz da yani normal mücadelenin en zorunda yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda Kick'te canlı yayındayım. Siz de Kick'te yayınlara beklerim. Bu arada off stream hiçbir şekilde denemedim. Yani off video dışında da hiç denemedim. Düşmanlara karşı ne yapacağım bilmiyorum. Buraya büyük ihtimalle Varesa alacağım. Buraya bilmiyorum buraya ne alırım. Buraya da Bloom mu yapacağız acaba? Detone de oldum. Let's go, başlıyorum abi. Şimdi gram bir bilgi vermiyor. Gerçi veriyor. Buz, su ve doğa. O zaman abi buraya Hyper Bloom gitmez mi ya? Bu eleman... Ay bu iğrenç bir şey oğlum bu. Bu bence direkt Hyper Bloom ya. Yo bire Hyper Bloom. Hyper Bloom nefer almıyorum ya. Hyper Bloom alıyorum. Hyper Bloom'da da Hyper Bloom. Neydir benim Hyper Bloom takımım? Furina. Furina da değil hatta. Furina'yı sil abi. Yelan ve Xingqiu ve Kuki. Şöyle bir takım yaptığımda Skirk'le dönersin normalde. Tamam, Skirk kolay olan Skirk'se Skirk almayacağım. Zor olanı yapacağız. Şimdi burasına Varesa alacağım tabii ki. Varesa, Iansan, Chevreuse yapacağım. Bir de Overload oynayacağım tabii. Bir de kim gerekiyordu lan buraya? Bir de unuttum, takımı unuttum. Bir tane daha elektrik koyuyorduk. Yo. Durin koyalım buraya. Ama Durin buraya mı? Yo, Durin oraya değil. Durin'i buraya koyalım, güzel olur. Aa, Bennett. Bennett de olur. Durin de olur. Bu kısma da abi ateş karakteri öneriyor. Menzilli saldırı karakteri. Ne alaka? Mavuika mı koyalım buraya? Aa, Bennett'i koyamaz kardeş buraya Mavuika takımı yapacaksak. Buraya o zaman Durin koyacağım galiba ya. İlk takıma skor kalabilirsiniz dediniz ama ihtiyacım yok. İkinci kısmı Mavuika ile geçemezsin bu arada, imkan vermiyorum. <laughs> İşte böyle yorumlar yap. Böyle yorumlar yap ki böyle bir bana da bir zevk kaynağı olsun. Şimdi ben normal düz geçecektim, zevk alamayacaktım. Böyle dedin ya. Şu ekran şu bakışı yapmanı istiyorum. Anladın mı?
Quietly now.
Aa, ultimi çalıyor manyak. <laughs> Delirmiş oğlum. Tamam kral. Zaten ulti kasılmıyor, bir de ultimi çalıyor. Manyağa bak. La ateş ne alaka? Aa, başlayacağım ama ha. Bir ateş getir, bir su getir. Şimdi ne, buz mu? Büyük ihtimal buz. Ha, su mu bu? Suyu doğa kırar. 100 level Nahida'mla da buraya geçemiyorsam. Kanki dedim ama ya, rahat gibi. Şimdi çok hala erken yorum yapıyorum ama. Bir ultimi doldurabilir miyim? Doldurabilir miyim ne be?
Rain outlines your fate.
Hop birader sakin. Aman diyeyim, suları bol at abi. Suları bol olsun. Tamam, sıra doğada. Geliyor doğanda. Hemen suyumuzu tazeleyelim.
Quietly now. Things are about to get dicey. Witness the power of Guhua. No
Burayı Skirk'le herkesin geçeceğini söylemiştim. Önemli olan Nahida ile geçmek. İki tane de 4 yıldızı var takımda. Arz ederim. Biraz sıkıntı var şu an.
Gotcha. Busted. Here comes the cash.
Skirk sanki bir tık daha hızlı geçerdi ama. Hayır hayır, son kalkanı alma. Son kalkanı alma. Hayır. Nahida bir şey yap. Nahida. Oh. Ben Skirk'le geçemedim. Oo, üzüldüm. Tamam abi, ben burayı Nahida ile geçerim. Oğlum tekte geçiyorsam artık bana bir şey olmuştur. Bu arada videoyu kısa bir bölüyorum. Açıklama kısmında üye olabileceğiniz hesap.com.tr linkim var. Uygun fiyatlı bir şekilde genshin alışverişlerinizi ve Wuthering Waves, Honkai Star Rail gibi gacha oyunlarında da ucuz ve güvenilir bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Sadece UID'nizi vererek satın alım yapabilirsiniz ve hızlı bir şekilde hesabınıza geliyor olacaktır. Ve sitede benim de çekilişim mevcut. Sadece siteye kaydolarak çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Ne oldu bana usta? Jake Nahida ile bir zor geçti. Sus la. Konuş dedim mi ben sana? Evet, şimdi buraya Mavuika ile geçemezsin dedin ha. Tamam, sonra süre kasmak için Skirt'le geçerim. Mavuş! İleri marş!
Off we go. Adventure. Get to work.
Evet, bunun uçtuğunu söylediniz değil mi bana? Oh! Ne yapıyor? Oğlum insene aşağı. Bunu nasıl indiriyoruz?
Yeah! Return to the sky!
Kardeş bir incel. Ha, dur oğlum burada eleman. Oğlum bunları kıracağını desenize, kimse de söylemiyor aşağıda.
Light it up!
Kanki size yazar bu arada. Ben 5 saat bunun inmesini bekleyecektim.
Everybody stand! Fulfill our pact!
Nereye gitti lan? Yine gitti bir yerlere.
Light of the blazing sun!
Kral bir şey diyeyim mi? Dalga geçe geçe keserim. Yanlış anlaşılmasın da. Yine mi uçtun? Sen yine geldin mi? İnmiyor mu? Ha, iniyor. Bu yine mi dedim yoksa?
Teamwork is
Lan in!
Get to work! You two! Time!
Haydi kardeş.
Pyroclastic surge!
La bir in, la bir in kardeşim benim, in.
Burn it down! Let's light it up!
Demin bana yazar bu arada. Demin bana yazar. Bir şey diyeyim mi? Mavuika ile geçilir. Geçerim oğlum. İlk ben anlamadım ki mantısını. Şimdi anladım.
Show no mercy! Light it up!
Alo.
Try and stop me! Get out of here! Off we go!
Tamam. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım bana mecburlar.
Benny's adventure team! I have failed you.
Mavo S'i kullanan mı polis mi çağıralım?
Kullanmayacağım.
Adventure time! Let's light it! Fulfill our pact! Burn it down! Wrath from the sky!
Tamam böyle yapılır bu arada.
Casca alıyorsun havada karada denizde her yer vuruyorsun.
Try and stop! Off we go!
Tamam hallettim.
Mao E'sini kullanıp başka karaktere geç ak.
Ya kes lan.
Off we everybody stand back! Get to work!
Al kardeş.
Lolling, eat papa Pyroclastic surge!
Ya sen de bir in be. Amma nazlı çıktın kardeş ya.
Incinerate!
Aa! Oh! Selam abi. <laughs> Bana bir onluk ya. İnsene la.
Light it up!
Oğlum bak bir kere daha ulti tutturursam başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Google Olay Store sorumludur.
Light of the blazing sun!
Aa iyi misin?
Rise with the sun!
İşler hiç beklendiği gibi gitmedi ya. Son 25 saniyesi vardı. Ne yaparım diye düşünüyordu. Gelecek şeyleri bekliyordu. Gelecek miydi bunların şeyleri? Hadi.
We go! Everybody
Onu atmazsam ultiyi.
fulfill our path!
Bu Mavuika ile geçemezsin diyenlere gelsin be. Ah. Ne oldu kardeş? Ha, bu arada biraz sıkıntılı geçtim, yalan yok. Lyney Monopyro yapar bu arada ha. O zaman buraya da Varesa takımıyla geçiyorum. Bu arada tekte geçtim sayarım.
Çayı höpürdetmeden iç ak tikim var.
Ya kes ya, sen de her şeye ağlama.
Drop your weapons!
Aa, yanlış tuşa bastım. Neyse bir şey olmaz herhalde değil mi? De bir şey olmaz.
Quick as a flash! Let's
Olur mu? Ne diyorsun ya?
Çok kötü oynuyorsun oyunu sil keneke.
Kınık, bunu duyan adam kasvetli taarruzun kapısına gidemiyor.
Justice will
Benim Varesa... <laughs> Ne sandınız oğlum? Varesam lan o benim.
Quick as a flash! Start the clock! Stop right there! You asked for it!
Konsu mu var? Yok, sıfır.
Hero incoming! Look out below! Hero incoming!
Faster, stronger. On. Drop your weapons. Justice.
Oğlum son kat en zor kat o falan filan dediniz, bu mu?
Charge!
Aa, yanlışlıkla yanlış ulti atıldı ya.
Look out below.
Aa bu oğlum bu boss'a zaten otomatik zıplama varmış ki. Ben E basıp duruyordum. Ya oğlum. Böyle kasvetli taarruzlar mı getiriyor? Tamam şimdi buradan da ödülümüzü alalım artık. Denizde Internet Explorer gibi daha yeni giriyor bana. Oy, 3 tane tüyüm olacak. Bunu alınca 4. tüyüm olacak. Oğlum ben neye reroll atacağım ki? Reroll atacak bir parçam yok. Skinler yine aynı mı? Bunlar zaten değişmiyor artık. Bir zahmet bir üşeniyor, üşenmeyin şunu değiştirmeyi. Yani. Evet, primomuzu aldık. YouTube şu zamana kadar yaptığım en kolay kasvetli taarruzdu ki hani chatten gelen taktiklere bakarsak çok daha basit takımlarla geçilebilirmiş. Ben birazcık süreyi çok uzun yaptım. Hatta bu kesinlikle çok uzun. Size şöyle göstereyim size. 332 saniye. Öncekilerime göre baktığınızda 272'de geçtiğim var. Hani en geçi bu. Ama hani bildiğin keyif ala ala geçtim arkadaşlar. O yüzden yani bence uzun değildi. Çok daha iyi takımlar yapma potansiyelim vardı. Ben yapmak istemedim. İlerleyen günlerde ben bunu yayın dışında birazcık puan kasarım yani, o sıkıntı değil. Puan demişim, süre. O zaman YouTube tayfa, seni yine canlı yayınlara beklerim. Haberin olmuyor bazen, bilmiyorsun ama her gün saat 8'de genelde Kick'te canlı yayında oluyorum. Kick linkim açıklama kısmında var. Aynı zamanda sponsorum hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde Welkin ve Kristal alabilirsin dostum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Biz yayına devam.